Evet, Demir ve arkadaşları bugün gezmeye geldiler. Bakalım kim kim var burada? Demir ve arkadaşları ve golf arkadaşı Zuzu. Aa, atımız da varmış burada. Evet, Ağustos böceğimiz, dinozor, vak vak ördek, Kaptan Kangal, kurbağa Frog ve şişme atımız buradaymış. Hmm, ne yapıyorsunuz bakalım? Oyun mu oynayacaksınız? Ne yapalım bugün? Biz çok sıkıldık. Oyun oynamak istiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün döner sandalyeye binecekler Demir'in arkadaşları. Bakalım kim kim geldi? Hepimiz dönmek istiyoruz. Demir bize oyun oynatacak. Aa, öyle mi yapacaksın aşkım? Hı, o zaman ben de size birazdan köpük banyosu yaptırayım, olur mu? Olur değil mi Demir? Sor bakayım arkadaşlarına, olur muymuş? Hadi bakayım, gel yanlarına çıkacaksan. Kucaklarına oturacak mısın Demir? Ha? Kucaklarına oturacak mısın? Hadi gel seni çıkartayım bakalım. Hop. Şimdi Demir ve arkadaşları dönme dolaba bindiler. Ben onları Luna Park'a getirdim. Dönme dolapta dönüyorlar. Eğlenceli mi Demir? Beğendiniz mi? Yuppi! Yuppi! <laughs> Eğlenceli mi? Aa, şişme at orada ağlıyor. <gasps> Beni bıraktınız dedi. Ya beni burada unuttunuz ya. Ben çok üzüldüm. Aa evet. Demir seni burada unutmuş. Hemen alalım seni de ama düşme, tamam mı? Sıkı tutun. Hayır, ben düşmem ki. Çok sevindim. Beni de alsınlar. Huhu. Yolculuk nereye böyle? Dönme dolapta mı dönüyorsunuz siz bakalım? Şaşkın ördekler sizi. Ha? Güzel mi Demir? Eğlenceli mi? Evet, biz çok eğleniyoruz. Yuppi! Harika. Her zaman böyle dönme dolaba binelim. Uuu. Uuu. Evet. Demir ve arkadaşları dönme dolaptayken ben onlara bir sürpriz hazırladım. Şimdi sürprizimi göstereceğim. Bakalım sevinecekler mi? Oo, baloncuk. Çok güzel. Evet, çok beğendik biz anneciğim. Çok beğendik.
Oo!
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, bir sürü. Aman Allah'ım, çok güzel bir şey bu. Yuppi. Yuppi.
Yok.
Aa! Dön bakalım. Bak şimdi Demir. Aa! Çocuklar sevdiniz mi köpükleri? Evet, biz çok seviyoruz köpüklerle oynamayı. Baloncuk baloncuk oluyor. <laughs> Demir, biliyor musun? Bir sürü baloncuk oluyor. Arkadaşlarım çok sevindiler. Eğlenceli mi? Beğendiniz mi çocuklar? Evet.
Nanan.
Kangal, Kaptan Kangal çok mu beğendi? Hmm, şaşkın şaşkın bakıyor zaten.
Bak, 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 bak.
Bak bak ördek de mi sevindi? Evet, bak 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 bak.
Öyle.
Bak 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 bak.
Bu.
Ağustos böceği, sen de mi beğendin?
Hadi bak.
Evet.
Bak.
Geyik. Hmm.
Babu.
Öyle mi? Bakalım. Baloncuk geliyor, geliyor, geliyor. Baloncuk geliyor. Bak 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 bak. Aa! O kadar çok baloncuk oldu ki harika.
Bu.
Evet, onun üzerine de gelmiş.
Bak.
Evet. Oo, çok güzel baloncuk.
Büyük.
Bir, iki, üç tane. Oo, uçtu. Demir hep uçtu biliyor musun bak. Bak üzerinize geldi. Arkadaşların da üzerine geldi. Aman Allah'ım, ne kadar güzelmiş.
Mem. Mem, mem, mem. Mem, mem, mem.
Sen de mi yapacaksın? Al bakalım. Aa, çok güzel. Demir de üfledi. Yere düştü baloncuklar. Aa, bir daha yap bakalım. Biraz yavaş üflemen gerekiyor Demir. Biraz yavaş. Aa, bak büyük balon da çıktı. Aha, bir daha. Oo, bir sürü baloncuk çıktı. Harika bunlar.
Mem, mem.
Evet, kangalın üstüne geldi bak.
Bak.
Bak bak ördeğin de üstüne geldi.
Bir.
Çocuklar harikasınız. Çok eğlenceliymiş. Beğendiniz mi? Yuppi.
E bak.
<laughs> Evet.
Bak.
Evet. Çok sevdiler galiba. Bak kahkaha atıyorlar. Gülme sesleri geliyor. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Bir daha baloncuk yapalım bakalım. Köpüğümüz biraz azaldı ama. Yuppi. Yuppi. Oo, harika bir şey. Harika bir şey. Wow, uçtu.
Uçu. Men.
<laughs> Demir hoşuna gidiyor mu? Değil mi? Eğleniyorsun. Çok harika. Ben de çok beğendim. Arkadaşların da güzel vakit geçiriyorlar. Çünkü onlar da çok sıkılmışlar. Değil mi Demir? Bugün parka gidemedik. Ama başka gün götüreceğim sizleri. Söz verdim. Hem de oyun alanına götüreceğim. Büyük oyun alanına götüreceğim sizi. Orada kaydıraklar var. Onlara bindireceğim sizi.
Anne.
Ha, top havuzuna götüreceğim sizi. Atlı karıncaya bineceğiz. Gidelim mi? Tamam o zaman götüreceğim ben sizi.
Bu.
Ha, o da gelsin. Tamam, hepinizi götürebiliriz.
Yok.
Sığarız arabaya.
Yok.
Frog da mı gelsin?
Bir.
Hani Frog?
Dü, dü, dü.
Gelecek misin Frog? Evet anneciğim, ben de gelmek istiyorum.
Anne.
Lütfen.
Anne ben. Ben.
Evet, dinozor ne diyor Demir? Dinozor da bir şey söylüyor. Anneciğim ben de gelmek istiyorum ama çok uykum var. Ya sen hep uykucusun ya. Dinozor senin adın uykucu olsun bundan sonra.
Anne. Bu.
Frog ne diyor? Frog geleceğim ben diyor. Ben geleceğim Demir. Çok eğleneceğiz. Seninle birlikte top havuzunda oynayacağız. Kaptan Kangal sen de gelecek misin? Ay düştüler Demir. Bak bak ördek düştü. Bir de Ağustos böceği. Aa hiç durmuyor bunlar. Şaşkınlar hepsi düşmek istiyor. Aa, Demir hepsi yere düştü. Nasıl yapacağız? Aa Zuzu altında kaldı senin Zuzu da. Ay böyle olmadı ama hep ağladılar. Demir onları al tekrardan koy istersen. Hadi dönme dolaba bindirelim onları tekrardan.
Ben.
Sen dizeceksin evet. Diz bakalım bir. Hı?
Ben.
Geyiği de al koy. Demir geyik de kalmış. Bak büyük geyik var burada. Arkanda bak. Turuncu olan. Hı. Geyiği al anneciğim onu da koy. Hah, aferin Alf'i de koy. Hı?
Anne.
Tamam ikisi oldu. Başka?
Bak.
Evet Zuzu'yu da koyduk. Evet atı da koy. Çok üzülmüş at düşünce. Ay çok üzülmüş. Ağlıyor Demir. Ağlama de, sarıl ona, ağlama de. Heh. Ağlama geyik. Bak Demir seni kurtardı. Heh.
U.
Aha. Uyuyor mu? Tamam uyut onu bakayım, oraya yatır.
Heh, ama ama Zuzu altta kaldı. Zuzu'yu kaldır. Bak Zuzu altta ezildi. Onu kaldır tatlım. Heh, Zuzu'yu al oradan.
No, no.
Heh, şimdi koyabilirsin.
No, no.
No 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 no. Evet. Evet, Zuzu'yu da koyduk. Şimdi Demir diğer arkadaşlarını da, evet, vak vak ördek.
What? What?
Vak vak ördeğimizi de koyduk. Başka kimler kaldı? Frog. Evet, Frog'u da koyduk. Aferin. Başka Kaptan Kangal ve at. Atımızı da koyalım. Kaptan Kangal'ı da koyalım. Dinozor mu kaldı? Ha, uykucu dinozor.
You.
Uykucu. Uykucu değil mi?
You.
Bence o çok uykucu. Bak gözleri baygın baygın bakıyor. Uykusu var onun.
You.
Aa, kanatları da var dinozorun. Gördün mü Demir? Hii, aman Allah'ım.
You.
Uyusun mu? Tamam, koy onları, döndür bakalım bir. Dönme dolapta onları bir çevir bakalım.
No.
Sen de mi bineceksin? Bence onları bir iki defa çevir, sonra sen binersin. Önce onları bir çevir istersen. Heh, birkaç defa çevir onları. Anneciğim önce çevir, biraz eğlensinler. Binecek misin? Tamam hadi bin. Yardım edeyim mi ben sana? Evet çocuklar. Sizler yere düştünüz ya, Demir tekrardan sizi kaldırdı. Dönme dolaba bindirdi. Evet, çok teşekkür ederiz Demir'e. Biz çok mutlu olduk. Demir teşekkür ederiz. Bize yardımcı oldun, bizi yerden kaldırdın Demir. Demir duydun mu ne diyorlar? Demir teşekkür ederiz diyorlar. Bizi yerden kaldırdı. Aa. <laughs> Demir eğlenceli mi? Güzel mi aşkım? Paşa. <laughs> Şaşkın ördekler. Şaşkın ördekler. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ben Kaptan Kangal. Arkadaşlarımla çok güzel eğleniyoruz biz. <laughs>
Yuppi. Demir ben size buradan bakacağım bak. Buradan bakacağım ben size. <laughs> Ne yapıyorsunuz şaşkınlar diyeceğim.
No.
Ha, döndüreyim mi? Cik, sizi gördüm ben. Kayboldunuz. Ben sizi geri buldum.
I.
Kayboldunuz. Aa, döndünüz evet.
No.
Şaşkınlar. Şaşkınlar. Ay at düşmek üzere. <laughs> Aa, at kişniyor. At düşmesin Demir, dikkat et. Aa, at düşerse, ayağı kırılırsa iyileşemez bir daha. Demir, diğer arkadaşların evde kaldı değil mi? Biz bugün Demir'in babaannesine geldik. Demir'in diğer arkadaşlarını getiremedik. Çünkü çok fazla arkadaşı var Demir'in. Bugün sadece gelmek isteyenleri getirdik. Köpük mü yapalım? Ödül mü verelim? Ödül. Tamam. O zaman bir iki kere çevirelim. Kim düşmezse, aşağı kim düşmezse ona e, bir ödül verelim. Aa, düştü arkadaşınız Geyik düştü. Geyik, sana ödül yok. Tamam mı? Sen burada bizi bekle. Frog da düştü, ona da ödül yok. Aa, ben kayıp mı ettim ya? Ama ben çok istiyordum abur cubur yemeği. Eyvah. Ben de çok istiyordum. Ay bak bak ördek, sen de mi düştün? Evet, bak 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 ben de düştüm. Bak bak bak. Ay Zuzu da düştü ya. Siz niye düşüyorsunuz hemen ya? Ay Kangal. Kangal da düştü. Kaptan Kangal, sen neden düştün ya? Buna da ödül yok o zaman.
Ya ben düştüm ya.
Ay golf de düştü. Golfü de alırız şimdi. Burada siz bekleyin, tamam mı? Siz ödülü kaybettiniz. Size yok. Golf, sen de mi düştün?
Ya ben nasıl düştüm anlamadım ki, birden başım döndü.
O ne? Ay bu da uykuluydu bence.
Benim uykum gelmişti. Birden aşağı düştüm.
Ay at da düştü ya. Aman Allah'ım, bunlar neden bir bir düşüyorlar? Hepsi ödülü kaybettiler. Ay Ağustos böceği, keşke sen kazansaydın ödülünü ya. Evet, kim kazandı biliyor musunuz ödülü? Hayır, bilmiyoruz. Kim kazandı? Kim kazandı? İşte Demir kazandı. Demir'e şimdi ben ödül vereceğim. Kalk bakalım Demir, hadi buraya otur. Ben sana ödülünü getireyim. Onlara mı verelim? O zaman şöyle yapalım Demir. Ben buraya saklamıştım ödüllerinizi. Bir, iki tane. Al, bu senin olsun. Bir taneyi de götür arkadaşlarına ver. Onlar paylaşıp yesinler. Demir, biz çok sevindik ya. Çok teşekkür ederiz bizi düşündüğün için. Tamam, onu da paylaştıracağız. Hepsine böleceğim ben onu. Onu da sen yiyebilirsin Demir. Elindeki senin olsun.
Evet, açalım. Ver bakalım tatlım. Evet Demir, arkadaşların senden daha önce yediler. Hapur hupur hapur hupur hepsini bitirdiler.
Oh be, çok yedim galiba ben Demir, sana çok teşekkür ederiz. Ödülünü bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben de çok yedim ya. Karnım şişti arkadaşlar. Demir, çikolatanı bizimle paylaştın. Teşekkür ederiz.
Bak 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 bak. Demir, çok teşekkürler. Sen bizimle yiyeceğini paylaştın.
Bu.
Evet, hepsi yedi. Bak hepsi mayışmışlar bile. Uykuları geldi, bir de karınları doydu ya. Sen mi yiyeceksin kalanları? Ama senin elinde var da. Elindeki niye bence Demir? Önce elindeki niye bence? Bu çöp aşkım. Çöpümüzü şöyle bırakacağız. Afiyet olsun Demir. Arkadaşların yanına geç bakalım bir. Hepinizin bir resmini çekelim hep beraber. Hmm. Afiyet olsun Demir.
Afiyet olsun Demir. Teşekkür ederiz bizimle paylaştığın için. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Oyun kanalımıza abone olun. Yepyeni oyunlarımızdan haberdar olun. Hoşçakalın.